bir Kasım iki bin yirmi beş üretimini yaptığımız yumurta rekortmeni Nick Brown yarkalarımızı görüyorsunuz. sekiz Kasım'da tüm Türkiye'ye dağıtımını yapacağız. Başkent Yarka Yumurta, yarka ve yumurta üretiminde her daim kalitenin ve güvenin adresi. Bu arada bana çok soruluyor, hangi yemle büyütüyorsunuz diye. Yumurta piliç geliştirme yemi, toz formu, yemi kendi işletmemizde yapıyoruz arkadaşlar. Hayvanın bütün ihtiyaçları hesaplanıp ona göre yarkalarımızın yemini kendi fabrikamızda yapıyoruz. Şimdiden alıcılarımıza hayırlı olsun. Ve aynı işletmemizde yine bir yumurta rekortmeni, krem yumurtacı, tinted koral yarkalarımız.